Nazik olun. Çünkü karşılaştığınız herkes farkında olmadığınız sorunlarla boğuşuyor. Her kalp başka bir kalp fısıldayana kadar eksik bir şarkı söyler. Karanlıktan korkan bir çocuğu kolaylıkla affedebiliriz. Hayatın gerçek trajedisi insanların ışıktan korktuğu zamandır. Hükmetmeyi reddetmenin en ağır cezası kendinizden daha aşağı birisi tarafından yönetilmektir. Yaşayan en bilge insan benim. Çünkü bir şey biliyorum, o da hiçbir şey bilmediğimdir. Ne kadar yavaş olursa olsun ilerleme sağlayan bir kişinin şevkini asla kırmayın. İyi bir insanın ne hayatta ne de ölümden sonra hiçbir şey canını yakamaz. Aşk ciddi bir akıl hastalığıdır. Siyasete katılmayı reddetmenin cezalarından biri sizden aşağılık kişiler tarafından yönetilmenizdir. İyi insanlar sorumlu davranmak için yasalara ihtiyaç duymazlar. Kötü insanlar ise yasaları bir şekilde aşar. Bir adam gücü nasıl kullandığı ile ölçülür. Cehalet tüm kötülüklerin kökü ve gövdesidir. Hakikat şarapta ve çocuklardadır. Hikayeleri anlatanlar toplumu yönetir. İnsan davranışları üç temel kaynaktan doğar: arzu, duygu ve bilgi. Eğitim çocuklarımıza doğru şeyleri dilemeyi öğretmektir. Üç sınıf insan vardır: Hikmeti sevenler, şeref sevenler ve para sevenler. Cesaret nelerden korkulmayacağını bilmektir. En iyi aile kadının kör, kocanın sağır olduğu zamandır. İnsanı gerçeklerden daha fazla onurlandırmamalısın. Çocuklarınızın size nasıl muamele etmelerini istiyorsanız ana babanıza öyle muamele edin.
Hakkında kötü konuştuklarında sanki kimse bunlara inanmayacakmış gibi yaşa. Boş bir kap daha yüksek bir ses çıkarır. Böylece en küçük zekası olanlar en büyük şarlatanlardır. Dünya sıkıcı insanlar için sıkıcıdır. Değersiz insanlar sadece yemek ve içmek için yaşarlar. Değerli insanlar ise sadece yaşamak için yer ve içerler. İnsanlar kir gibidir. Ya sizi besleyebilir ve bir insan olarak büyümenize yardımcı olabilirler ya da büyümenizi engelleyebilir ve solup gitmenize neden olabilirler. İyi eylemler kendimize güç verir ve başkalarında iyi eylemlere ilham verir. Her birimizin içinde en ılımlı görünenlerde bile korkunç, vahşi ve kanunsuz bir arzu türü vardır. Şairler kendilerinin anlamadıkları harika ve bilge şeyleri telaffuz ederler. Herhangi bir insan kolayca zarar verebilir. Ancak her insan bir başkasına iyilik yapamaz. Yanlış sözler sadece kendi içlerinde kötü olmakla kalmaz, aynı zamanda ruha kötülük de bulaştırırlar. Köpekler bir filozofun ruhuna sahiptir. Size sessizlikle cevap verilmişse eğer, bu size cevap verilmediği anlamına gelmez. Arkadaşlarınızı boş iltifatlarla değil, samimi sevgi sözleriyle kazanın. En büyük zafer, olumsuz düşüncenizin üstesinden gelmektir. Arkadaşlık olmadan insanlar arasındaki hiçbir iletişimin değeri yoktur. Mükemmel olduğunu söylüyorsa çılgın bir kadınla evlendin. Söz fayda etmediğinde sopa da etmez. Sana bir kere ihanet eden bir arkadaşını asla affetme, tekrar ihanet edecektir.
Sarhoşluk kötülüklere yol açmaz, onları ortaya çıkarır. Hayatınızdaki en önemli iki gün doğduğunuz gün ve bunun nedenini bulduğunuz gündür. Asla aptal insanlarla tartışmayın. Sizi kendi seviyelerine çekerler ve sonra da tecrübeleriyle yenerler. Eğer doğruyu söylerseniz hiçbir şeyi hatırlamanıza gerek kalmaz. Hakikat bir palto gibi sunulmalı ve ıslak havlu gibi yüze atılmamalıdır. Herkes ay gibidir ve kimseye göstermediği karanlık bir yüzü vardır. Ölüm döşeğinizde yalnızca iki şeyden pişmanlık duyacağız. Ne kadar az sevdiğimizden ve ne kadar az seyahat ettiğimizden. Tutkularınızı küçümsemeye çalışan insanlardan uzak durun. Küçük insanlar bunu her zaman yaparlar. Ama hakikaten büyük olanlar sizin de harika olabileceğinizi size hissettirirler. İnsanlar kendilerini sevdirmek için çoğu şeyi, başkalarının kendilerini kıskanması için de her şeyi yaparlar. Kırışıklıklar yalnızca gülümsemelerin nerede olduğunu göstermelidir. Açlıktan ölmek üzere olan bir köpeği alır ve onu refaha ulaştırırsanız sizi ısırmayacaktır. Bu köpek ve insan arasındaki temel farktır. Ben yaşlı bir adamım ve birçok dert tanıdım. Fakat bunların çoğu hiç gerçekleşmedi. Cesaret korkuya direnmektir. Onun ustası olmaktır. Korkunun yokluğu değildir. Nezaket sağırların duyabildiği ve körlerin görebildiği bir dildir. Bu hayatta ihtiyacınız olan tek şey cehalet ve özgüvendir. Sonrasında başarı kesindir.
Okumayan insanın okuyamayana üstünlüğü yoktur. Affetmek, menekşenin kendisini ezen topuğa yaydığı kokudur. Bankacı, güneş parlarken size şemsiyesini ödünç veren fakat yağmur yağmaya başladığı anda onu geri isteyen bir dosttur. Yaşam korkusu, ölüm korkusunu da beraberinde getirir. Dolu dolu yaşayan bir kişi her an ölmeye hazırlıklıdır. Neşenin tam değerini alabilmek için onu paylaşacak birine sahip olmalısınızdır. Öfke, içine döküldüğü şeyden çok saklandığı kaba zarar verebilecek bir asittir. İnsan ırkının gerçekten etkili olan yalnızca bir silahı vardır. O da kahkahadır. Ben 14 yaşında bir çocukken babam o kadar cahildi ki yaşlı adamın etrafımda olmasına dayanamazdım. Ama 21 yaşıma geldiğimde o yaşlı adamın 7 yılda ne kadar çok şey öğrendiği karşısında şaşkın kaldım. Sabah ilk iş olarak canlı bir kurbağa yiyin. Günün geri kalanında başınıza bundan daha kötü bir şey gelmeyecektir. Asla bir aptalla tartışmayın. İzleyenler farkı anlamayabilir. Gençken yaşanmış olsun ya da olmasın her şeyi hatırlayabiliyordum. Fakat yeteneklerim şimdi çürüyor ve yakında öyle olacağım ki hiç yaşanmamış şeyler dışında hiçbir şeyi hatırlamayacağım. Böyle parçalara ayrılmak üzücü ama hepimiz bunu yaşamak zorundayız. Gürültü hiçbir şeyi kanıtlamaz. Yumurta bırakan bir tavuk bile genelde sanki bir asteroid yumurtlamış gibi gıdaklar. Her gün yapmak istediğiniz bir şeyi yapın. Bu sorumluluklarınızı acı çekmeden yapma alışkanlığını kazanmanın altın kuralıdır.
Dürüstlük tüm kayıp sanatların en iyisidir. Sağlıkla ilgili kitapları okurken dikkatli olun. Bir yazım yanlışı ölümünüze sebep olabilir. Her zaman ülkenize sadık olun, devlete ise hak ettiğinde sadakat gösterin. Arazi satın alın. Artık ondan yapmıyorlar. Yeni bir fikri olan insan fikir başarılı olana kadar kaçıktır. Parasızlık tüm kötülüklerin anasıdır. Sigarayı bırakmak dünyanın en kolay işidir. Bunu biliyorum çünkü binlerce kez yaptım. Arkadaşlarınızın ne kadar genç gözüktüğünüz hakkında sizi pohpohlamaya başlaması yaşlandığınızın kesin olarak işaretidir. Hayat adil değildir fakat yine de iyidir. Şüpheye düşerseniz sıradaki küçük adımı atın. Hayatta birilerinden nefret ederek zaman harcamak için çok kısadır. Her şeyi çok ciddiye almayın. Belki de düşündüğünüz kadar önemli değildir. Kredi kartı taksitinizi her ay tamamen ödeyin. Bütün tartışmaları kazanmak zorunda değilsiniz. Aynı fikirde olmamayı kabul edin. Birisiyle beraber ağlayın, bu yalnız ağlamaktan daha iyidir. İlk maaşınızdan başlayarak emekliliğiniz için birikim yapın. Konu çikolataysa direnmek boşunadır. Geçmişinizle barışık olun ki bugününüzü mahvetmesin. Çocuklarınızın sizi ağlarken görmelerinde sorun yoktur. Hayatınızı başkalarınınkiyle kıyaslamayın. Onların yolculukları hakkında en ufak bir fikriniz yoktur. Eğer bir ilişki gizli kalmak zorundaysa o ilişkide olmamalısınız.
Hayat uzun, kendinize acımalar için çok kısadır. Yaşamakla meşgul olun. Eğer bugün sağlam kalabilirseniz her şeyin üstesinden gelebilirsiniz. Bir yazar yazı yazar. Eğer yazar olmak istiyorsanız yazın. Mutlu bir çocukluk geçirmek için asla çok geç değildir. Ama ikinci seferde sizin elinizdedir, başka kimsenin değil. Sıra hayatta sevdiğiniz şeylerin peşinden gitmeye geldiğinde hayırı cevap olarak kabul etmeyin. Mumları yakın, güzel örtüleri kullanın, süslü kıyafetlerinizi giyin. Hiçbir şeyi özel durumlar için saklamayın. Bugün özeldir. Fazlasıyla hazırlık yapın ve akışına bırakın. Şimdi eksantrik olun. Mor giyinmek için yaşlanmayı beklemeyin. En çekici organ beyindir. Sizin dışınızda kimse mutluluğunuzdan sorumlu değildir. Her sözde felaketi bu sözlerle çerçeveleyin. 5 sene içerisinde bu önemli olacak mı? Herkesi ve her şeyi affedin. Başkalarının sizin hakkınızda ne düşündüğü sizi ilgilendirmez. Zaman neredeyse her şeyin ilacıdır. Zamana zaman verin. Bir durum ne kadar iyi veya ne kadar kötü olursa olsun değişecektir. Hastalandığınızda sizinle işiniz ilgilenmeyecektir. Arkadaşlarınız ilgilenecektir. Onlarla iletişimde kalın. Mucizelere inanın. Sizi öldürmeyen şey gerçekten güçlü kılar. Yaşlanmak alternatifini yenen şey içindeki genci erken öldürmektir. Çocuklarınızın yalnızca bir kez çocukluk geçirirler. Onu unutulmaz kılın. Her gün dışarı çıkın. Mucizeler her yerde sizi bekliyor. Eğer hepimiz sorunlarımızı bir yığına atsaydık ve diğerlerininkini de görseydik bizimkilerini geri alırdık.
Hayatı denetim altında tutmayın. Ortaya çıkın ve onu şimdi en iyi şekilde değerlendirin. Kullanışlı, güzel ve neşeli olmayan her şeyden kurtulun. Sonunda gerçekten önemli olan tek şey sizin sevginizdir. İmrenmek zaman kaybıdır. Zaten ihtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. En iyisi henüz gelmedi. Nasıl hissediyor olursanız olun, kalkın, hazırlanın ve ortaya çıkın. Derin bir nefes alın, bu zihninizi sakinleştirir. Sormazsanız alamazsınız. Başarıya teslim olun. Hayat bir kurdele ile bağlı değildir ama yine de bir hediyedir. Başkaları hakkında bizi rahatsız eden tüm şeyler kendimizi anlamamıza yol açabilir. Bir ailenin en büyük trajedisi anne ve babanın yaşanmamış hayatlarıdır. Ben başıma gelen şeyler değilim. Ben olmayı seçtiğim kişiyim.